Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu hesabımda oynayayım. Şu 2x alayım, sonra diğer hesabıma geçeceğim arkadaşlar. O hesapta oynayacağız. Kuzenimin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Onun kanalının adı da
Meryem PKX 344.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Onun kanalına da like atıp abone olmayı unutmayın. İyi içerikleri var. Güzel videolar çekiyor. Çok güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Destek verirseniz o da çok sevinirmiş.
Evet.
Çok sevinirmiş, evet. O zaman ilk başımıza geçelim. 23 görüntülenmem olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok gurur duyuyorum kendimden. 23 görüntülenme vermişsiniz bana. Vallahi Allah razı olsun. Bütün like'ları da ben aldım. Tek abonem babaannem. Şimdi birini de bulurum illa. Herkesin parasıyla abone yapsın. 500 abone lazım para kazanmam için. Evet arkadaşlar. 7 kişi kaldı. Aha, Bay Edgar keser şimdi gel.
Arkadaşlar bence kuzenimin hesabına abone olun çünkü abone olmak parayla değil sonuçta. Para ödemiyorsun, bir şey ödemiyorsun.
Duyduğunuz zaten benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Çok iyi oluyor vallahi arkadaşlar.
Ben de kuzenimde videoları şey yapmak için çok uğraşıyoruz. Editlemek falan için.
Bu kaç yaşındaydın lan sen? Kaç yaşındaydın?
9.
He, bu da 9 yaşında. Ben 13 yaşındayım. 14 yaşındayım. Az kaldı. Neyse arkadaşlar, öyle işte, izleyin. Like atın, abone olun. Ay babana. Nasıl çıktın çalıdan bir anda ve vicdansız. Be vicdansız. Bir maç daha kazanayım. İki tane yıldız derecesini alayım. Sonra diğer hesabıma akacağız. Akacağız. Sabaha kadar buradayız bugün. Sabaha kadar. Prima punch. Çu çu çu. Sen git ya. Tövbe tövbe, hecimli pezevenk geldi. Bak lan git. Git ver lan gidelim. Lan git, hayır hayır, kitap özür dilerim. Vallahi şaka yaptım mesela, atlama falan üstüme şimdi patlatırım. <laughs> Korkutuyor beni de. Evet arkadaşlar, 4'e kaldık yine iyi. Dördüncü olsam bile yetiyordu zaten bana. Gideyim öleyim bari. Yani almaya çalışayım adamlar. Ölürsem de kime kalmış.
Öldüm zaten. Hemen diğer maçımıza geçmeyelim. Diğer hesabımıza geçelim. Ben bir video durdurmam lazım ama. Yasas yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Diğerinden ne yazacak? Diğerinden Süper Ender yazdı. Yine hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, ben diğer hesabıma geçeyim. 2 dakika video durdurayım o arada. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabımıza geçtik. Bu hesapta böyle, bunda bütün 2x hediyeleri almaya çalışacağız. Ha, burada yeni bir karakter açıldı. Onunla oynayalım bari. Grom açıldı. Onunla oynayalım. Evet kanka. Yükseltelim arkadaşlar.
Azıcık yavaş harca paranı.
Yok. Alayım hadi, kime kalmış. <laughs> Şunu da al gitsin. Hiçbir işime yaramayacak ama ben sadece altın harcamayı sevdiğim için harcıyorum. <laughs>
Bravo. Alkışlıyoruz efendim arkadaşlar.
Hocam. Grom'un büyük Grom bombasından bir bekçi kulesi çıkar ve tüm takım arkadaşlarına geniş bir alana çalınan için sonra bekçi kulesi sağladığınız zamanla kaybeden maç başlar. Ben bunu seçeceğim. Bekçi kulesi. Hemen tek hesaplaşma başlayalım. 2x'ten bakalım bir şeyler çıkacak mı? Efsanevi yazacak mı acaba? Efsanevi yazar mı?
Bilmiyorum.
Sana mı sordum? Arkadaşlarımla konuşuyorum. Sana mı sordum? Terbiyesiz arkadaşlar bu da. Abone olun yanlış anlamayın yani, terbiyesiz dediksek de bokunu çıkarmayın. Ne oldu lan? Hadi tut babanızın ağzına. Sesi tövbe şimdi ya. Konuşturacağınız beni lan. Cüceler. Tak. Tak.
Ne oynayayım ben?
Şak. Şuk. <laughs> Şak. Şuna bak. Ulan iyiymiş ya. Ben iyi ki bunu seçmişim. Şak, şunu da alıp geçtim. Bu ne işe yarıyor? Onu bir deneyeceğim aksesuarını şimdi. Şöyle bir koyayım.
Efe abi yine ilk dörde girdin, yine ölmek çalışıyorsun.
He. Oo. Çok mantıklı.
Ne?
Ana.
Bomba mı?
Yok. Baksana çalılar gözüküyor.
Ha.
İyiymiş. Şuraya ben koyayım o zaman bunu. Oha. Beh be. Ulan bu şerefsiz bu. Ben bunun ikinize de şimdi vuracağım ben. Şak.
Aynen lan sen vuruyorsun da.
Şak. Şuradan bul. Vallahi keserim. Tut tut. Lan bu.
İlk abi.
Yok da bir şey olmaz. Zaman neden gidiyor ki bunun birisi vuramadı? Öl lan. Birinci olabileceğiz mi acaba arkadaşlar? Benim yüküm daha fazla ama o daha güçlü. Ah be öldü.
Aa, birinci oldum. Klan savaşı. Ha. İkinci oldum.
Peki. Bak şuradan.
Arkadaşlar bu görevi de yapabiliyorum yani. Ender destansı. Hiçbir şey çıkmadı, evet. Ender Ender. Süper Ender. Oldu. En azından bir şey veriyor. Görev yapalım arkadaşlar tabi isterseniz siz de. İstiyorsunuz mu? Bana ne? Allah Allah.
Sanki cevap verecekler.
Görevlere de baksana. Dün yaptığım o kadar yine bitmemiş ya. Neyse. Neyse bundaydık. Kimi alayım? Colt mu? Colt olmaz. Neyse Colt alayım. Diğerlerini hatırlamıyorum. Uşağım. Değil mi uşağım?
Bir şey var, evet.
Evet arkadaşlar şimdi ama bu sefer dördüncü olduğumda öleceğim gazına da bekleyeyim. Çünkü ölmek istiyorum. Canım öyle istiyor.
Biraz mal oldun çaldı mı?
Hı hı. İnşallah eğlenirsiniz. Lan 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 niye sıkıyorsun? Sık lan. Ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oldu arkadaşlar, çok korkuyorum. Arkadaşlar. Korkuyorum lan niye olmuyor ya bu? Niye sıkamam ben? Lan Colt. Lan Colt. Vay dayı bu ne ya? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum ölmeye.
Çekiyorsun.
PES de var, PUBG de var. Arkadaşlar hangi oyun videosu istiyorsanız onun videosu da gelir yani. Yorumlarda belirtin, bir de bisiklet sürme videoları, top oynama videoları. Hepsi gelir arkadaşlar siz istedikten sonra. Siz isteyin yeter ki ya. Niye istemiyorsunuz lan, istesenize. Şimdi bu cam.
Hep abi yorumların kapalı olabilir mi peki?
Açık.
Ha, ben açamıyorum bir türlü yorumları.
Ben açtım valla. Öğrendim açtım.
Ha.
Sen açamazsın tabii.
Benimkini açsana.
Para ver.
Ne kadar istiyorsun?
10 lira.
10 lira, tamam, okey veririm.
Kaç kişi zaman böyle şey yaparım. Zor bir şey değil ki. Sen de yapabilirsin aslında ama beyni çalışıyor. <coughs> Neyse.
Sana çekmiştim kanka.
Arkadaşlar ilkokul lafı soktu. 9 yaşında olduğu için birazcık kusura bakmayın. Albay Raf alacağım. <coughs> Albay Raf arkadaşlar alacağım arkadaşlar. Siz de videoyu beğenin lan. Şaka yaptım arkadaşlar. Kızmayın hemen. Döversiniz falan şöyle patlatırsınız bir tane suratıma. Siper mı? Raf. Ha bu iyiymiş tam bunu alayım ben o zaman. Patlatacağım.
Arkadaşlar stratejisinde şey yapma taktikleri de söylerseniz çok sevinirim. Yani stratejisinde efsanevi çıkarma taktikleri yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarım az bir şey daha ilgi artmış, onun için daha çok video gelecek. Mesela bir haftada 7 tane video attım. Daha ne yapayım? Bir günde 3 tane video attım. Sonra diğer günlerde atmaya devam ediyorum. Daha bu hafta bitmeden 7 tane video oldu. Aa, yarın bitiyor hafta. 7 videoyla kapatacağız. Yarın 8 videoyla. Emin değilim, bir tane daha Brawl Stars videosu gelebilir bundan sonra. Değil mi?
Gelir ya.
Ha, gelir ama adam olacağım ben. Şaka şaka. Gülce. Şaka lan şaka. Gülce. Şaka şaka bırak ya. Aa, ben neden oraya attım onu? Hayır. Açmadım.
Unutmamışım. Bilmiyordum. Arkadaşlar, özür dilerim tamam.
Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz bugün? Arkadaşları ben çok seviyorum. Sen de seviyor musun arkadaşlarını? Seviyor musun sen arkadaşlarını?
Çok seviyorum.
Sen kendi arkadaşlarını diyorum. Benimkileri sevmeyi istemiyorum.
Evet.
Bence hiç sevmiyorsun.
Onları ben çok seviyorum diyorum ya.
Bence hiç. Kaç abonem var?
5 abonem var arkadaşlar. Abone olun Allah rızası için ya.
Benden daha çok arkadaşlar. Benim bir abonem vardı. Babaannem Allah aşkına. Gizlice gittim. Babaannemin telefonunu aldım. Babaanne işim var, 2 dakika telefonunu alayım dedim. Gittim kendime abone oldum verdim. Allah aşkına ayıp ya.
Benim de
İzliyorsunuz izliyorsunuz sen. İzliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz ya. Bu yaptığınız ayrımcılık da şimdi patlatırım. <laughs>
Benim de bütün ailem 5 kişi işte 5 tane abone var.
Şaka arkadaşlar. Onun en azından arkadaşlar da abone oluyor. Benim bir tane arkadaşım aboneydi, o da abonelikten çıkmış. Aşağı. Abone lafı çok seviyorum ya. Ses açma. Duydum. Arkadaşlar benim kuzenim de bir şeyler bakacakmış. Kafayı yedirtecek bana az kaldı. 5 abone mi? 50 abone mi? 52 görüntülenmem var oğlum senin en azından lan. Benim 23 görüntülenmem var, o da bugün oldu. 23 görüntülenmede. Nita, öl bakalım sen Nita. Şunu da alalım ben. Hayır öldüm. Niye? 5 abone, 1000 abone olman lazım yemiş.
Yapıyor.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Vurdu. Patlatacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi kuzenim oynayacak.
Yok oynamayacağım.
Allah hadi oyna lan. Niye? Korktun mu?
Ha, korktum aynen.
Oynayamayacağım. Rezil olacağım diye mi korktun?
Aynen. Rezil olacağım.
Olacağız zaten az kaldı, sen ben sana oynayacağım. Sesini kıssan arkadaşım. İnsan kuzenim. Hayvan. <coughs> Hayır kit. Yes, kit öldü. Arkadaşlar ben yine öldüm ya. Neyse tamam, ben de şimdi. Zamanı zamanı.
Allah Allah ya, bir salon diyorum zaman diyorsun.
İsmail Efe. İsmail Efe. Kuzenim de arkadan benim kanalıma bakıyor arkadaşlar. Benim çok büyük hayranım onun için.
Aynen kanka.
Oyun zamanı nerede? Oyun zamanını sil, İsmail Efe yaz sadece. Sadece İsmail Efe yaz arkadaşım. Lan niye oradan sen manyak mısın çocuk? Come on, Diva. Yes, aldım. Arkadaşlar dar bir basit. Abone ol, abone ol. Evet arkadaşlar, an itibariyle 2 abone oldu? 2 abone oldu? Lan lan oyna. Bakmıyormuş. Şuraya atayım alayım. Gel lan kardeş. Aha, aldım. Sesi kısın arkadaşlar. İkinci olmuşuz arkadaşlar. Gidelim hemen iki tane nasıl seviyesi açalım. Ender yazdı. Diğerinden Ender yazacak büyük ihtimalle. Diğerlerinin hepsini harikatı. Yine Ender yazdı arkadaşlar. İzle izle izle. Evet arkadaşlar. Yani kaç dakika oldu? 15 dakika olmuş. Bugünkü videomuz o zaman arkadaşlar bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hep hep bay bay. Bay bay.